Arkadaşlar, tam olarak Çin'de dağların arasında küçük bir köyün içerisinde gizlenmiş muhteşem güzellikte bir Sufi camisi keşfettim. Daha önce gittiğim camiyle benzerlikleri çok fazla çünkü daha önce gittiğim cami neredeyse 70 kilometre uzaklıkta bir camiydi. Bu cami ise yine bu bölgede yer alan ikinci cami ve bu camiyi neredeyse hiç kimse bilmiyor. Bu köy Çin'de yer alan Müslüman halklardan birisi olan Hui halkına ev sahipliği etmekte ve ıssız dağlar arasında yaşayan yerli Hui halkından birkaç kişiyle tanıştım ve hatta onların misafirperverliğine tanık oldum. Türkiye'den